Herkese selam.
What's up, guys? Welcome back to the
Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bitcoin'de gözlerime inanamıyorum ki daha da fazla düşmeye devam ediyoruz.
jumped
34.000 hatta 33.900 seviyelerine kadar geriledik. Belki biraz daha az hatta.
This is insane.
Bitcoin için inanılmaz bir noktada olduğumuzu söyleyebilirim.
What is
Nereye kadar düşeceğiz daha hiç emin değilim. Ve bu düşüş ne zaman bitecek onu da bilmiyorum. Boğa trendi ne zaman başlayacak? Bugünün videosunda bunlardan bahsedeceğim. Ve bugünün videosunun sonuna kadar izleyin.
today's video
Bugün çok güzel potansiyelli altcoin'ler hakkında konuşacağım sizlerle. Gerçekten potansiyellerinin yüksek olduğunu düşünüyorum.
buys right now.
Gelecekte yüzümüzü güldürecek coin'ler olduklarını düşünüyorum.
Stick around.
Yani videoyu sonuna kadar izleyin. Ve bugün ayrıyetten Solana'ya da bakacağız sizlerle birlikte.
Also, we're going to take $400 as well.
Shiba'ya da bakacağız onun ardından. Shiba da düşmeye devam ediyordu. Onun ardından güzel bir pump yakaladı.
Nice little not bad.
Bugün bunlardan bahsedeceğim. Ama unutmadan geçmeyeyim. Tabii ki de Ethereum analizi de yapacağım sizlerle.
Analysis.
Yani sonuna kadar izleyin bence.
As always, sit back, relax, and get ready for the video.
Arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın.
All right, guys, welcome back for joining me once again.
Evet, bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. İçerik hoşunuza gittiyse eğer bir like bırakmayı unutmayın derim sizlere.
Slap a like on today's video content.
Ve eğer kanalda yeniyseniz hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum.
Warm welcome.
Aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz.
Around right now market
Piyasa şu anda bayağı bir kötü durumda. Özellikle kriptoda yeniyseniz bu tarz hareketler sizleri korkutmuştur, şok etmiştir diye düşünüyorum.
been in crypto to you.
Ben piyasada yaklaşık olarak 4 seneden fazladır bulunuyorum. 4 seneden fazladır işlem yapıyorum ve bunları birçok kez yaşadım. Böyle dumplar kesinlikle yaşanıyor. Kesinlikle yaşanması lazım zaten. Bu dumplar aklınızı karıştırmasın.
Eventually, so if you are planning on buying averaging
Fiyat nihayetinde yükseliyor. Şu sıralar alımlar yapmak için iyi fırsatlar vermesi lazım bize.
3 years,
2-3 sene sonra piyasanın bu haline baktığınızda Bitcoin'i 38.000'den veya 28.000'den satın aldığınız hiç önemli değil.
35,000, 40,000 prices well above
Bitcoin 100.000 üzerine çıkacaktır ve o zaman çıktığı zaman sizin nerede satın aldığınız çok da umurunuzda olmayacaktır. Sadece keyfini çıkaracaksınızdır.
4.
Yani bu seviyelerde satın alım yapmak lazım. Evet, şimdi ilk olarak Twitter'ıma başlamak istiyorum.
Let's go ahead and dollar cost averaging
Bu diplerde dolar maliyetli alımlar yaparsanız kripto sizleri gelecekte milyoner edebilirim demişti.
Also,
Yorumlarda bunun hakkında ne düşünüyorsunuz bunu belirtin.
Jack
Cryptojack adresindeyim ben ayrıca, beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Burada sizlerle etkileşimde bulunmak gerçekten harika. Burada gönderilerim genelde YouTube'dan önce paylaşıyorum.
during the
Bitcoin fiyatına geçelim şimdi de ve neler olur burada bir bakalım.
potentially
Bence aşağı yönlü gidilebilecek hala biraz daha yerimiz var diye düşünüyorum ben.
look at this.
Bu biraz daha ilerlememiz aşağı mümkün yani.
I really do see this price
Ben buradaki aslında ayısal fiyat hedefim olan 33.000 seviyesine de geleceğimizi kesinlikle düşünüyorum aslında.
$1,000,
Yaklaşık olarak şimdiki fiyattan %6'lık bir düşüş lazım ve %6 bu zamanlarda neredeyse hiçbir şey gerçekten.
27.
Son sadece 2 günde %27'lik bir düşüş yaşadık ve Bitcoin düşerken aslında market volatilitesi de artıyor.
Downside, yes, I do.
Yani en azından bizim 33.000 seviyesine geleceğimizi düşünüyorum. Geçen senenin aslında Haziran'da yaptığımız gibi Bir dip bekliyorum açıkçası ben Bitcoin'de.
Going to be hitting back in June of last year. Right here, we can see right here, we have a nice,
Burada bir dip görmüştük. Ardından güzel bir rally yakalamıştık.
really nice top right there.
Bu levelleri tekrardan görebiliriz.
Going back down to this price level, 29K.
28-29 binler hala oyunda. Bunları görmemiz hala büyük bir ihtimal.
It's a big possibility, guys.
Buradaki desteğe bakacak olursak aslında ne kadar çok aksiyona girdiğimizi burada görebilirsiniz.
There, we have
Burada birçok kez destek ve direnç olarak aksiyonlara girmişiz bu levelde.
here, and we have here.
Bu gerçekten çok sağlam bir destek olduğunu düşünüyorum ben buranın. Ama hala 29 binin bile bizi tutamama ihtimali olduğunu da düşünüyorum.
Well, potentially,
Bunun altını görmemiz hala bir ihtimal.
yes, it's gone nice.
Evet, bunun altına düşebiliriz ama gerçekleri konuşmamız gerekiyor kesinlikle.
How it is, guys.
29 binin altı hala ihtimaller içerisinde.
Is
Hepsi Bitcoin fiyatının aslında buradan nasıl tepki vereceğine bağlı.
price this level right here, the 39, potentially get a bounce.
Buradan bir sekme alacak mıyız?
We could see a
Yoksa buradan alacağımız bir sekme bizleri 39 binlere kadar itebilir.
price level around 39K.
Buradan sonra ise yanlara doğru gitme ihtimalimiz de var. Ben bu ihtimalin olduğunu hala düşünüyorum.
Trade a little bit 4, 5,
En azından nereye kırabileceğimizi bulana kadar yanlara doğru gideceğimizi düşünüyorum. 33 bin seviyesi kırılır mı? Yoksa yukarı yönlü olarak kırıp 50 bin seviyelerini görebilir miyiz?
and we'll go down 9K range, or upside potentially this.
Bunlar yaşanabilir hala. Bu gerçekten çok heyecan verici. Gerçekten çok fazla volatilite var markette.
Of course, there's a lot of volatility.
Ve volatilite ile aslında çok güzel trade'ler yapılabilir.
Great profit.
Bybit'te 4100 dolarlık güzel bir bonusumuz var.
Right now on Bybit, there's actually
Bu volatilite sırasında güzel trade'ler yapabilirsiniz. Benim linkimle kayıt olup ve depozit yaparak bonusunuzu hemen alabilirsiniz.
join Bybit using my link right here. Second,
Evet, bu volatilitede trade yapmak gerçekten risklidir.
set the right support.
Kendinizi güvende tutacak miktarlarda oynayın. Tecrübeli bir tradersanız bu volatilitede işlem yapın ve 5100 dolarlık bonusumuz var Phimex'te de. Ve PrimeXBT'de ise kesintilerde %25 indirim yakalamak için Cryptojack kodunu kullanabilirsiniz. Şimdi kriptoda korku ve hırs endeksine geçelim.
Let's take a look at this,
Çünkü dünkü video sırasında bu seviye sanırsam 14 hatta 13 sıralarındaydı.
because yesterday or the day before was around 14 or 15.
Şu an ise yaklaşık olarak son birkaç gündür de gerçekten kötüyüz. Şu an ise 11 seviyesindeyiz aslında.
Wow, that's bad. Actually, at
Aşağı kaydırırsak buradan bakalım bir de geçen yıllara bakabiliriz.
last year,
Burada görüyoruz ki aslında geçen sene en düşük nokta olarak Haziran ayıymış.
here, we were this level.
Yani yaklaşık olarak şu nokta.
It was actually June of last year, and we can see right here 10,
Evet. Geçen sene 10 noktasını görmüşüz. Bu gerçekten kötüydü. Şu an ise 11 noktasındayız.
right here.
Günlük grafikte buradan daha rahat göreceğizdir.
You can see
Evet, tam olarak burasıydı aslında Haziran 2021.
21.
Bu level en düşük levelde.
We were lower.
Geçen sene bu seviyeye geldiğimizde aslında geçen seneki seviyeyle aynı seviyedeyiz.
We were at K
Şu an bulunduğumuz level geçen seneden daha yüksek bir fiyat seviyesinde olmamıza rağmen korku seviyemiz neredeyse aynı. Bunun sebebini ben yeni all time high'lar görüp ondan sonra hemen düştüğümüze bağlıyorum.
higher high. A new
Daha sonra ne olur dersek ise tekrardan 100 binlere çıkıp tekrardan 40 binlere düşebiliriz.
back down.
Bunun yaşanma olasılığı hala var. Sadece market bu şekilde çalışıyor diyebilirim sizlere.
Let's take a look at Ethereum.
Şimdi Ethereum'a geçelim hemen.
Ethereum
Ethereum buradan potansiyel bir sıçramaya hazırlanıyor olabilir aslında. Ethereum'da elimizde olan tek şey buradaki fiyat hedefimiz.
price level down here.
Gözlerimi bu 2100 seviyesinden ayırmak istemiyorum ben.
Is exactly 2100
Dünün videosunda da aslında sizlere dediğim gibi aşağı gitmek için hala biraz yerimiz olduğundan bahsettim sizlere. Bu Ethereum için de kesinlikle geçerli.
Ethereum. But
Özellikle yukarı yönlü büyük bir hareketten önce aşağı yönlü biraz daha aşağı yönlü kırılım biraz daha devam edebilir.
take a look at the price
Aşağı yönlü gidecek %12, %13'lük bir yolumuz daha var. Bu levellerden Ethereum almak tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir ancak kendi araştırmanızı yapın.
levels,
Ama bu levellerden satın almak bence hiç fena olmazdı Ethereum için.
however, dollar cost average a little bit of
Ben bu levellerden her dip gördüğümüzde Ethereum ve Bitcoin satın alıyorum.
every time we see a dip,
Aslında şu noktadan biraz satın alım yaptım ve ben muhtemelen aslında bu seviyeden de biraz satın alım yapacağım Ethereum'u.
27, 28 buy a little bit more today, dip a little bit further potentially buy.
Bugün ya da biraz daha dip görürsek o seviyelerden alacağım. Aşağı yönlü alımlar yapmak Ethereum için gerçekten güzel bir oyun.
So that's Ethereum.
Şimdi Solana'ya geçeceğim.
Solana, because I
Çünkü ne yazık ki ben aslında Solana'yı 134 dolar seviyesinden satın aldım.
bought a lot of right here at 130.
Yani bu noktadan Solana satın aldım.
I bought, I don't
Ama çok değil, birkaç yüz tane Solana aldım.
and of course down around about 30% from then.
O yatırımım şu an yaklaşık olarak %30 düşüş içerisinde. Ama ben bunun için panik yapmıyorum aslında.
However, I'm not
Sadece daha fazla satın alım yapmak istiyorum.
really buying more.
Şu an çok fazla satın alım yaptığımdan diplerden sağda solda çok fazla nakitim de kalmadı.
So I buy you guys
Çünkü dediğim gibi aslında diplerden toplamakla meşguldüm ben. Ve şimdi daha da fazla dipten satın almak istiyorum.
just busy buying the dip.
Yani dibe inersek yeni alım fırsatları da çıkacaktır.
However,
Ve siz de Solana almak istiyorsanız aslında bu fiyat aralığı iyi olacaktır.
Solana
Bu alanda satın alabilirsiniz diye düşünüyorum.
in this range
80 ve 64 dolar arası gerçekten satın alım için iyi noktalar. Eğer buraya kadar izlediyseniz siz bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
if you're still
Yorumlarda bunu belirtin lütfen.
need to make a video best during this dip,
Bu diplerden en iyi alınacak coinler hangisidir? En iyi 5 altcoin hangisidir buradan? Siz de onların yorumunu yapın.
definitely make
Ben de onlar hakkında bir yeni video yapabilirim bugün.
could even post it. Yeah, I can post it later today.
Bu gerçekten çok güzel olurdu bizler için.
So
Solana 80 ve 64 dolar arası gerçekten güzel bir satın alım noktası olabilir demiştim.
I'll be picking up Shiba.
Şimdi ise Shiba'ya geçelim hemen. Shiba da aslında son zamanlarda büyük bir düşüşün içerisindeydi bildiğiniz üzere.
Actually,
Ama son zamanlarda da küçük bir sıçrama aldık. %40'lık bir sıçrama aldık. Aslında o kadar da küçük değilmiş.
about
Yaklaşık olarak %40'lık bir sıçrama. Burada 1700 seviyesine kadar gördük Shiba'da.
completely.
Benim ayısal hedefim ise yaklaşık olarak 2300 civarlarıyla Shiba'da.
Price target around 2300.
Ve o seviyeye ulaştık aslında. O seviyeyi kırdık.
Did was Shiba and let's have a look at this
Yani bu işlemi değerlendiren herkesi tebrik etmek istiyorum aslında. Burada bir üçgenimiz vardı. Bu üçgenin fiyat hedefi ise yaklaşık olarak 2000 civarlarıydı.
target buy into play
Bu üçgenin hedefini de kırdık. Gerçekten güzel bir şekilde bu seviyeyi de aşmışız aslında.
it was
Shiba'ya ne olacağını düşünüyorum derseniz bu tamamen piyasaya bağlı. Çünkü Shiba bir meme coin ve meme coinler piyasaya göre hareket ediyor.
in the market slaughtered recently. Let's
Şimdi ise buraya bakmak istiyorum ve potansiyelli alımları konuşacağım sizlerle.
take a look at dollar.
BNB'nin 400 dolar altında olduğunu görebiliyoruz. Solana 100 doların altına düşmüş durumda. Bu tamamen çılgınlık. Luna 66, Polkadot ise 20 doların altına düştü.
Luna,
Bu gerçekten çılgınca. Polygon 1.5, Ciro 34 cent civarlarına kadar düştü.
Polygon $1,
Aslında bu çılgın çünkü neredeyse 1 dolara kadar çıkmıştı.
wow, dollar recently.
Chainlink 15 dolar civarında, Fantom 2 dolar civarında.
Not on Phantom at $2, FTX in fact,
Aslında ben aslında Metaverse coinlerine bakmak istiyorum. Metaverse tokenlarına bir bakalım ve neler oluyor görelim burada da.
wow, having a
Burada Sandbox var. 3 dolar civarına kadar düşmüş Sandbox. Decentraland 2 dolar civarına kadar bir düşüş yaşamış. Bu gerçekten çılgınca.
Axie
Axie Infinity 50 dolar civarlarına, neredeyse 100 dolar civarlarında da incelemiştik sizlerle. Yani alımlar için fırsatlar var.
out there.
Şimdi de PancakeSwap'a bakmak istiyorum. Şu anda 7 dolar civarlarında aslında çok çok iyi bir alım fırsatı verebilir bizlere bu seviyeler. Aşağı yönlü büyük bir düşüş var gördüğünüz üzere burada.
Buy.
Burası satın alım için gerçekten güzel bir seviye olabilir aslında bizler için.
Guys, they
Yani 7 dolardan satın almak gerçekten bizler için iyi bir alım olabilir. Bugünün videosu bu kadardı. Beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın derim sizlere. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa bir benzerlerini Twitter'dan da paylaşıyorum ben.
follow me over
Gerçekten satın alım yaptığım altcoin'leri YouTube'dan bile önce paylaşıyorum. Cryptojack adresindeyim ben. Bu doğrulanmış hesabı takip ettiğinizden emin olun.
on Twitter,
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
guys. I'll catch you in the next one.